Aslında her şey burada başlamıştı. Ama nasıl, ama neden? O anın sıradan bir an mı yoksa kaderin bir oyunu mu olduğunu kimse bilmiyordu. Ama bir şey kesindi. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi
Güzel artık.
Adamlar var, adamlar var.
olmayacaktı.
Aa, adam şurada.
Kaç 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 kaç. Yeter amına koyayım, yeter canıma bak. Gelen gelen var.
Öf, bir takım geldi. Adamlar basacak şimdi, silah yok. Hocam bu adamlar buradan çıkarmıyor. Hocam ben oynuyorum. Oh oh, adam nasıl koşturuyor valla, tıkır tıkır tıkır.
Biri sağdan. Ona ne aradın, ne oluyor?
Ona avradın, bir şeyler oldu.
Onlar atıyor olabilir bak.
Yakınlaş hocam. Onuna avradını.
Kendini baydı, bas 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 bas, kendini baydı. Direkt içeri girdiler.
Şuradalar.
C dört attım, C dört.
Etme lan. Biri baygın. Nice, very good.
Öldü öldü. Hocam C dördün işi işte bu.
Aaaa! İki arabayı yan yana yapmışlar. Amaç ne? Amaç.
Dün biz Vikendi Belediyesi'ne sesleniyorduk. Dün de Taygo Belediyesi.
<laughs> Ne testim be? Test.
<laughs> Destek hocam işte hangisi?
<laughs>
İkisinin de aynı değil mi hocam?
Ya sen belediyeleri istifa ettirecek.
<laughs>
Olmaz öyle.
Ha, önümüzde adam çağırmışlar solda.
kırk beş kırk doksan. Nereye gitti lan bu?
Soldan gidiyor, soldan gidiyor.
Ay amına. Taşı tak.
Biz yakalarız, yakalarız, bas bas sen. Sıkıntı yok.
Önüne geç. Durdu mu?
Yok, gidiyor. Arka lastiğini alırsam kayar da onu deneyeceğim.
Aynen, arka lastiğini alırsan tepeden gider. Buradan çıkmaz, yakalarız.
Turboya basıyor mu?
Basıyorum. Hocam yakalarız yakalarız. Bu işte. Ananı avradını.
Gel lan buraya.
<laughs> Ah, bu sefer yakaladım seni. <laughs> Bismillah. Bismillah diyerek oyuna girdim mi? Adamlar olmuyor burada da. Deneyim bak.
Deneyin, yoruma yazın arkadaşlar.
Baba şimdi gelme. <laughs>
<laughs>
O kadının ismi Mükrem. Ha, Mükrem Mükrem.
Hocam kadın değil erkek.
Ya işte çok karın.
Hocam Bülent Ersoy.
<laughs> Bülent Ersoy'un artık kökü kurumuştur. Oha, o ne lan? <laughs> Hocam düşmana düşmana.
<laughs> Düşman, <laughs> düşman götü.
<laughs>
Bayağı vurdum da bir tanesine.
Geldi. Geldi.
Aa, ne oluyor?
Hocam ne diyorsun? Ana lan adam adam yanında. Bomba atıyor.
Ben de attım.
Tam sarı işaretli. Bir kişi hocam bu.
Bir solundaki ağaçta.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Adam ikimiz bak ağacın orada taş orada taş orada.
İki iki. Kişi. Bomba geldi. Dikkat et, bomba geldi.
Diğeri nerede?
Aa, canı çok az, canı çok az, vursun.
Etme.
Canı çok az, canı çok az. Can basıyor, can basıyor. Sen bana gelebilirsin istersen. Şahsiyolet var, vur. Adamsın hocam.
Nasıl fake attım ama? Lan burası ne?
Pompalıda dört.
Aslında her şey burada başlamıştı.
Şehir.
Küçük bir adım. Belki de farkında bile olmadan atılmış bir adım. O anın geleceği nasıl şekillendireceğini kim bilebilirdi ki? Ama işte
Adamlar var, adamlar var.
Aa adam şurada.
tam bu noktada her şey değişti.
Kaç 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 kaç. Yeter amına koyayım, yeter canıma bak.
Hocam patladı. İşaretim gözükmüyor.
İşaret attım bak. Turuncu turuncu şurada.
Bayıldı o. Of. Koş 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 sen onu oyna. Onu oyna direkt.
Tam nerede?
Solda solda. Solda oyna. Tamam.
Ya değiştirse miydim seni?
O ne lan?
Şuradan atıyor. Baydım onu.
Tamam tamam öldü o öldü.
Tam diğerinde vurdum. Ha adam şurada, adam şurada.
Bu tarafa gelsene.
Ha ölmedi. Smoke içi, smoke içi. Daha koşturuyor şurada. Tabela yanına, tabela yanına dikkat et. Koş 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 koş.
Koş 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 onlar yedi birbirine. Ana ya bu neredeymiş? Şu taşta. Sola geçti.
Bu ayrı mı?
Bak ağaç arkasına geçti. Smoke atsana bana al. ikiye iki onlar kaldı.
Solumuzdakini aldılar mı?
Aldılar. Aldılar bilmiyorum ki aldılar herhalde. Adam ağacın oraya pusmuş bekliyormuş ya. Ay solda var.
Ben geri yukarı oynuyorum. Ha adamı gördüm şurada. Şurada bir tane var.
Nerede?
Öldü. Tam nereden atıyor? Ben onu görmedim.
Tamam bir kişi kaldı. Bilmiyorum ki. Ha gördüm şu ağaçta. Yo o ağaç değil. Abi nereden atıyor bu?
Şu şu şurada. Yere yatmış, yere yatmış. Gel.
Şurada şu ağacın arkasında.
Helal sana. Tamam tamam tamam. Bak sen orada bekle. Orada bekle. Gelme.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Diyorum gelme.
Bomba alacağım şu loot'tan varsa.
Ha loot'ta bekle de orada bekle.
Bombam var bak. Bayağı bombam var, üç tane.
Tamam. Atsana bana bir iki tane.
Aa, senin dibine geldi.
Aha geldi canı az. En köşede şurada. Oraya bomba at. Bak tam şu sarı yere. Çıktı.
İşte bu be. İşte bu be. Yattan aşağı. O adam benim sola geçtiğimi görmedi ya. Şeyin üstüne çıkıyor, tırın üstüne.
Aynen.